Bugün sizlerle arkadaşlarım hesabını alıp bazı karakterlerle oynayacağız. Ben açıkçası çok eğlendim. Bakalım neler çıkacak. İki tane arkadaşımın hesabı var. Tabii ki de çalmadım. <laughs> Şaka şaka çaldım. Evet. Burada Haaland diye biri var. Bir de Bay elli üç. İlk önce Bay elli üçten başlayacağım. Ve sonra da Haaland'a geçeceğim. Bazı karakterleri on bir seviye yapmamıştım ve bununla oynamak, oynamayı çok istiyordum. Ama üşeniyordum. Evet. Ve arkadaşlarımdan rica etmeyip bu hesaba girdim. İnşallah girmez hesabı. Yoksa sıçarım. Neyse. İlk önce ben Hank'i oynamak istiyorum. Hank yani seviyor muyum? Sevmiyorum. Oynamak istemiyor, istiyor muyum? Evet. Kafatası deresinde oynayacağım. Hadi o zaman başlayalım. Botları atlatıp geldim. Oynayacağız. Hank'te çok kötüyüm. Ama yine de birazcık oynamaya çalışacağım. İşte Cordelius burada yok. Bilmem Cordelius'a mı saldırayım yoksa şu velede mi saldırayım? Cordelius. Şaka şaka velet. Velet. Pabucu yarım. Hemen kaçırdım. Abi Hank'i güzel oynarsan her şeyi başarırsın. Diyorum ben de. Sonra ben söylüyorum. Bot. Aa. Pot. <laughs> Gelişi güzel vurdum abi. Olduk bunda. Neyse. Diğer ki savaşçımız. Bakalım. Burada Draco. Draco'yu ben hiç on bir seviye yapmadım. Aslında bu dediklerimi Nus'ta da yapabilirdim ama eğlenceli olsun diye arkadaşımın hesabında yapıyorum. Hmm, bunu alacak mıydım ya? Alayım mı? Neyse almayacağım. Evet. Başlıyoruz. Bu karakterimiz hiper şarjlı. Aslında bunu aşamalı da oynayabilirdim. Ama belirli şeyde değil. Nasıl desem etkinlikte değil. Oo, bu da bot. Ya of. Arkadaşlar başlıyoruz. O adam Brawl Pass Plus almış şu arkadaş ama ben ona dalaşamam. Şaka yapıyorum. Dalaşırım ama gücüm yetmez. Ha dalaşım dalaşmam olmaz. Ya gücün yetmeyecek ya direkt dalaşmayacaksın. Yani benim şu an gücüm yeter. Abi, abi öldürürdüm ya, öldürürdüm. Hmm, hayır, hayır. Of ya. Bir daha mı maç gireceğim?
Siz Draco'yu biliyorsunuz değil mi? O zaman boş ver. <laughs> Aa, bunu açmamış. Oo, güzel. Top top top. Evet. Burada da çok bir şeyimiz yok. Ama hmm, tiki şey oynayabilirim. Burada da. Ve başka oynayacağım çok şey yok. Neyse. Bu video kaç dakika oldu? beş. Hmm, bence bu Jacky burada oynanmaz. Size söyleyeyim, top top sürmede çok iyi gider. Size söyleyeyim. Tek hesaplaşma bence Jacky'ye göre bir şey değil. Yani bilmem, yükleri falan toplarsanız onu ben bilmem. Ama savaş topundan büyük. Hatta belki Jacky ile iki maç oynayabilirim. Birazcık süre fazla olsun diye. Evet, koşuyorum. Pot pot. Bitti. Başka ne istiyordun? <laughs> Üf, git kanki. Yani Jacky kolay. Direkt. Başka bir, bir şey de diyeceğim bir şey yok yani. Ya Jacky oynuyorsundur ya oynamıyorsundur. İkisi de aynı şey gibi. Heh. Çok. Onunu. Ya. Oğlum ya. Onu da atamadın ya. Barley mi? Evet, Barley herhalde. Abi neden atamıyorsun? Barley ile Mo ikisi de çok küçük. O yüzden bir şey hiçbir şey göremiyorum bunlardan. Sevdiğin kız başkasına varmış. Yanar Ali Cabbar. Evet, iki yüz kupa yaptık. Oley. Oo. Dur. Dördüncü aya geçmiş. Üçüncü ay gösteriyordu önceden. Dur şunları bir alayım ya. Saçma gibi bir şey olsun. Oğlum aşama atlama of. Bu kasıyor ya bu hesapta. Ama benim çok oynayasım yok. Oo. Yapayım mı? Hadi bir tane daha yapayım. Ya özür dilerim arkadaşım. Ya. <laughs> Özür dilerim. <laughs> Ya abi ya. Hadi bakalım. Şaka mısın sen? Hadi bakalım. Oy. İnşallah bu videoyu izler arkadaşım. Arkadaşlar. <laughs> Evet. Bunu aldık. J yokmuş. Hadi bismillah diyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Şaka şaka. Hadi iki saniyede Gizem'in G'sine basıyorum.
Giresun'un G'si. <laughs> Neyse, Rosa çıktı. Dur Rosa. Rosa oynamıyormuş ki adam. Neyse, şekerleme Rosa. Ben de sevmiyorum. Boktan bir kostüm. Neyse. Tike. Geçelim. Ama bot olacak ya. Ben ne yapacağım? Üf, neyse gel. Dur bir ya. Ama neyse boş ver. Hadi bakalım. Kesinlikle bot çıkacak ama buna ben bir şey yapamam. Öylesine oynuyoruz biz de. <laughs> Ama dur. Şu Bay elli üç var ya. Onun hesabındaki kişi, yani arkadaşıma yazacağım ben senin hesabında video çektim diye. Ne diyecek, inşallah küfür falan etmez. Neyse işte.